Diyor ki Brawl Stars çek diyor. Brawl Stars çek diyor. Brawl Stars çek diyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'taki yeni karakter Trunk'ı deneyeceğiz. Yes be, beni deneyeceğiz. Ben çok güçlüyümdür. Ben Supercell iki Maria yaptı, biliyor musunuz? Of, biliyorum Trunk. Haydi maç atalım mı? Olur. Ben Trunk'ı gizli denedim. Yani başka hesaplarda mı denedim ama ufalara ufalara kaçmışım. Şaka yaptım, denemedim tabii ki de. Seni çok seviyorum Trunk'cığım benim. Başka hesaplarda hiç dener miyim? Sen artık Trunk'sın. Artık Frank'ten ve Kural'dan nefret ediyorum. Artık seni çok seviyorum. Trunk'cığım benim. Hadi o zaman ilk maçımızı atalım. Ama ben bolluk ve kıtlıkla atacağım çünkü daha fazla kupa veriyor. Karşımızda güçlü karakterler. Ama en güçlüsü tabii ki de bizizdir. Tombul tombul memeler. Ya Kerem! Ölürüm yoksa her kötü kelime konuştuğunda ölürüm. <gasps> Eyvah kahretsin. Aa, az kalsın ölüyorduk be. Evet arkadaşlar, ilk maçımızı kazandık çok güzel bir şekilde sanırım. Bozuna gönlümün suyuna su. Harika. Harikasın Trunk. Bak senin sayende beş görev tamam. Dur bir şey tüm açalım. Ödülümüzü de alalım. Hediyelerimizi de açalım. Efsanevi çıkar mı? Sanmam. Şansımızı deneyelim. Evet arkadaşlar, Trunk'la bir maç attık. Çok güçlü Trunk. Evet, güç puanımız da oldu. Ben Trunk seni yükselteceğim. Seni beşe kadar çıkaralım. Dur. Sana kalkan olacağım. Sana tüm eşyalarını alacağım. Aşk karakterim.
Tamam. Hepsi. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Öksür hapşurdum içinde. Brawl Stars videosu, Brawl Stars devamı gelecektir. Karşımızda Griff, El Primo falan hepsi var. Hepsini ben öldüreceğim ama. dokuz bin dört zaten canım var. <gasps> Kaç abi kaç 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 kaç. Şu yükü alayım da daha çok canlanayım. Baksana bayağı vuruyor ha. dört, beş bin dört bin vuruyordur. Evet. Gel lan şöyle sen. Gel lan böyle. Şımarık. Bas gaza aşkım, bas gaza. Hayır. Hayır. Ben ölme şansı yok lan. Bu çocuğu. Evet ve artı sekiz kupamızda toplam artı on sekiz. Nerede bu şapşal? Lumi! Hadi gel de seni. Evet, bir varmış. Oh, kolay karakterler geliyor hep ya. Mutluyum. Mutlu musun? La fu fu la baba gibi mutlu. Senin sayende bayağı bir görev tamamlıyoruz. Oha ya. Max, Max'e yaklaştık. Ne? Max mi? Bir daha benimle oynama. Trunk şaka yaptım ya. Sadece yaklaştık dedik. He. Neyse. Trunk bir maç daha atalım. Evet arkadaşlar, artık yüzümü gözü gö- göreceksiniz. Her Brawl Stars videosunda. Her Brawl Stars videosunda yüzüm görünecek. Çok güzel oldu bence. Gel bakalım. Aa, teki ben iki atışta öldürürüm. Evet. Bir karakteri ilk defa iki atışta öldürdüm. İlk defa bir karakteri iki atışta öldürdüm. Gus var şurada. Ben şunu bir dört beş atışta öldürdüm. Aha ya, çok güçlü be. Ben güçlü güçlü olacağım tabii ki de kankacığım. Diğer karakterler güçsüz de, tamam mı? <gasps> Sen nereden çıktın be? Sen kimsin oğlum? Sen kimsin? Kimsin lan sen? Kimsin sen be? Evet ve güzel bir şekilde bundan ilk defa yirmi iki kupa alıyorum.
Ulan bu karakter ne güçlüymüş be ya. Altı kişi öldürdük. Altı. Oha ya. Hadi bir yapmam varsa şey şansını atacağım. Şansım yokmuş be. <laughs> Girme ya. Tamam tamam. <laughs> Aa, Ender çıktı be. Üzüldüm. Ben de üzüldüm kanka. Hmm. Hmm.
Scars in your pores.
Düşman eksik. Arkadaşlarım benim. Birazdan videonun sonuna geleceğiz. Bayağı bir görev gelmiş. Şunları değiştirelim. Evet. Trunk harika mı maçtı? Çak. Birleştik. Ben şu an diğer hesabıma geçeceğim çünkü bazı hesaplar. Tamam Kerem. Üzüldüm ama. Sonra görüşürüz Trunk'cığım. Özür dilerim. Yanlış hesaba geçmişim.
We are many.
Brawl Stars videosunun devam ediyor. Hemen Valid Pro Master hesabına geçelim.
Branches out.
Şimdi bunu Trunk yapacağım çünkü ben Trunk'ı çok seviyorum. <gasps> Ya teşekkür ederim. Ne demek? Bir şey rica ederim. Ben seni sevmez miyim? Seni çok ama çok ama çok seviyorum. Seviyorum. Seni çok ama çok ama çok. Bak sen benim başkanımsın. <gasps> Ne? Pardon özür dilerim. Sen benim bir en iyi kişisin sen. Seni çok seviyorum Trunk. Seni çok seviyorum. O be kıtlıktayız değil mi? Hadi. Hadi bir maçta atalım da neşemiz yerimize gelsin. Diğer hesapta da oynadım. <laughs> Sana çok mutluyum şu an. Hepsini öldüreceğiz. Evet. Aferin Trax. Böyle öğren de onlara hiç güvenme. Ben bunu iki, iki, iki atışta öldürürüm lan. Eğer canı bir, bir bin canı olsaydı hemen direkt öldürürdüm. Evet. Evet be. Sanırım rekor kuracağım. Sen kimsin be oğlum? Aga siz kimsiniz? Evet. Ve tek atışta bunu da öldürdüm. yirmi kupada buradan aldım ve güç ve harika bir maç kazandım. Ama asları hediyesine ulaşamadım manyak hediyeye. Ne geldin lan yeni sen? Korsan Balle yüz yirmi altı elması. Sakın alma onu. Dolandırıyorlar seni. Almayacağım ki zaten. Kaç yıl olduğunu saymadım. Köyden göçeli. Ne oldu? Altınımız.
You punch Trunk, Trunk punches you.
Hello, hello, hello. Remember, peeps, no points for second place.
yirmi savaşçı. Arkadaşlar videomuzu burada sona erelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Sizi çok ama çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Sus lan. Sus sus.